Sistem artık bozuldu. Geç olmadan bunu farkında ol ve tedbirini al. Peki hangi sistemden bahsediyorum? Geleneksel iş hayatı ve finansal sistemden bahsediyorum. Bir hatırlayalım. Bundan önceki sistem nasıldı? Okula git, mezun ol, bir işe gir, maaşlı çalış ve emekli ol. Bu şekilde çalışan, bu şekilde işleyen, güzel de denilebilecek bir sistem vardı. Bu sistem 2. Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıktı. Yani 1950'li yıllarda başladı ve 2000'li yıllara, 2000'li yılların başına kadar gayet güzel bir şekilde işlemeye devam etti. Hatırlayın, o dönemki insanlar tek bir kişi, tek bir ailede çalışan tek bir kişi bütün ailesine bakabiliyor, kendi evini satın alabiliyor, rahatça aylık geçimini sağlayabiliyor. Hatta ve hatta gidip bir kendi köyünden bir arsasını, bir bağ bahçesini alabiliyordu. Yani eski sistem insanlara bu hayatı sunabiliyordu. İnsanlar basit bir işte çalışarak, kendilerine verilen basit görevleri yerine getirerek çok rahat ve refah bir şekilde alım gücüne sahiplerdi. Fakat artık bu sistem bozuldu. Sistem artık bozuldu diyoruz. Çünkü günümüzdeki insanlar bırakın üniversite mezunu olmayı, yüksek lisans yapmış, doktora yapmış insanlar bile iş bulamıyorlar. İş bulsalar bile asgari ücretle veya en düşük, en minimum ücretle iş hayatına başlıyorlar ve bu şekilde iş hayatlarını devam ettiriyorlar. Serdar Kuzuloğlu da bunu bir videolarından birinde dile getirmişti. Tarihin hiçbir döneminde bu kadar vasıflı, bu kadar eğitimli genç bir kitle bu kadar düşük maaşlara, bu kadar düşük iş kalitesine maruz kalmamıştı. Bir hatırlayın, dediğimiz gibi eskiden bir insan ilkokuldan hatta liseden mezun olur olmaz öğretmen olarak atanabiliyor, bir memur olarak atanabiliyordu. Ama bu artık günümüzde bambaşka bir hale geldi. Bu sadece Türkiye'de değil, zannetmeyin ki sadece Türkiye'de, İngiltere'de, Amerika'da, dünyanın hemen hemen her yerinde bu durum aynı. Çok kaliteli üniversitelerden mezun olan insanlar iş bulmakta çok zorlanıyorlar. Binlerce iş başvurusu arasından sadece birkaç tane iş teklifi alabiliyorlar ki o aldıkları işler de en düşük maaşlı işleri, en düşük maaşları teklif eden işler. Bu sadece gençlerin gözünden değil, hani sistemin bozulduğunu görmek. Emeklilik sistemi de bu şekilde. Eskiden emekli olan bir insan çok rahat bir şekilde kendi evini satın alabiliyordu. Yani çok duyardık bunu babamızdan vesaire. Emekli oldum, emeklilik paramla bir ev aldım, emeklilik paramla bir araba aldım vesaire. Evini alabiliyor, arabasını alabiliyor, yatırımlarını yapabiliyor. Çünkü düşünün, o 30-40 yıllık bir birikimini artık elde edip o birikimini kendi evine veya yatırımlarına dönüştürebiliyordu. Fakat bu günümüzde imkansız bir hale gelmeye başladı. Emekli olan insanlar, yani bırakın kendi evini almayı, yaşam geçimini artık sağlaması imkansız hale geldi. Bu durum Türkiye'de daha da kötü bir durumda. Şu anda daha kötü boyutlarda. Bunun ben de farkındayım. Ama aynı şey İngiltere'de de yaşanıyor, Amerika'da da yaşanıyor. Ben izlediğim yabancı videolara da bakıyorum ve altındaki yorumları da her zaman okumaya çalışıyorum. Oradaki çoğu insan bunu söylüyor. 70'li 80'li yıllarda yaşamış bir insan olarak, emekli olmuş bir insan olarak diyor çoğu kişi. Çok rahat ve refah bir hayatım vardı. Kendi evimi satın alabiliyordum. Güzel yaşıyorduk. Ama bugünkü dönemde gençlerin kendi evini alabilmesini hayal olarak görüyorum. Çünkü gerçekten gençlerin işi çok zor diye yüzlerce yorum görebiliyorsunuz. Bu sadece dediğim gibi Türkiye'de değil, İngiltere'de, Avrupa'da, Amerika'da, dünyanın her yerinde bu durum böyle. Geleneksel sistem bozuldu dedik. Peki bunun sebepleri ne? Genel olarak 3 tane temel sebebi görebiliyorum. 1. Para bozuldu. Artık para, finans bozuldu. Paranın alım gücü artık yok olmaya başladı. Hatırlayın 1950'li yıllarda 1 doların alım gücüyle artık günümüzde 1 doların alım gücü arasında uçurum kadar fark var. Eskiden 1 ons altının değeri çok cüzi miktarlardayken artık 1 ons altının değeri bugün binlerce dolara aşmış durumda. Aynı zamanda para o 1950'li yıllardan sonra var olan değerinin %90'ını hatta %99'unu yitirmiş durumda. Bu yüzden paranın alım gücü tamamen bozulmuş durumda. Biz buna artık para bozuldu diyoruz. Yani finansal sistem bozuldu. İkinci durum arz ve talep değişikliği. Eskiden bir okuldan mezun olan bir insan çok az olduğu için diploma sahibi insanlar çok değerliydi iş hayatında ve bu yüzden basit bir üniversite diplomasına sahip olan bir insan çok kısa bir sürede iş bulup güzel pozisyonlarda çalışabiliyordu. Ama artık binlerce üniversite var olmaya başladı ve milyonlarca insan üniversiteden mezun oldu, üniversite diploması aldı. Artık arz talep dengesizliği oluşmaya başladı. Çok fazla artık bütün insanların diploması var. Bütün insanlar üniversite mezunu. Üçüncü sebebi ise yapay zeka. Artık günümüzde yapay zeka, robotlar ve otomasyon iş hayatının içerisine girdi. Yani sadece insan faktörü değil, artık robotlaşma ve robot faktörü de var. Bu da iş hayatındaki insan emeği ve kazancını da etkileyen en önemli faktörlerden birisi. Peki yeni dönem, yeni sistem ne? Yeni sistem nasıl olacak? Biraz da bunlardan bahsedelim. Artık içinde bulunduğumuz sistemin adı teknokrasi dönemi. Yani buna farklı isimler de verebiliyorlar. Teknokrasi dönemi, teknofeodalizm diyen insanlar var. Yani bu ne demek oluyor? Artık yapay zeka, robotların, algoritmaların, teknolojinin insan hayatına artık daha çok girdiği, özellikle iş hayatını ele geçirdiği bir zaman dilimi içerisinde yaşıyoruz. Artık robotlar da yapay zekada iş hayatının içerisine girdiği için insan emeği ve insan gücüne olan talep her zaman azalıyor. Yani insan gücü, insan emeği her zaman parasal olarak değerini kaybediyor. İşte bu yüzden maaşlar artmıyor. Bu yüzden insan gelirleri artmıyor. Ama enflasyon, hayat pahalılığı artmaya devam ediyor. Şu an henüz 2025 yılındayız. Fakat 2030 yılına kadar yapay zeka dediğimiz bu durum artık tamamen insan hayatına ve iş hayatına adapte olmuş durumda olacak. Şunu görebiliyorum ki bütün dünyadaki yani insanların pek çoğu bu duruma çok hazırlıksız yakalanacaklar. Bizler şu an yapay zekayı sadece ChatGPT'den ibaret görüyor olabiliriz ya da ChatGPT'den basit sohbet yapmak, işte fal baktırmak gibi görebiliyoruz ama yapay zeka bu durumun çok ötesinde bir şey. Tamamen iş hayatını değiştirecek, iş hayatını değiştirdiği için tamamen insan kazancını da değiştirecek bir güce sahip. Geçtiğimiz günlerde Cüneyt Özdemir de yapay zeka hakkında kısa bir belgesel hazırlamıştı. Orada da yapay zekanın gücünden bahsederken şu cümleyi kullanmıştı. Şöyle bir datadan bahsetti. Normalde bir telefon operatörü, bir telefon şirketinde çalışan veya bir bankacılık sektöründe çalışan bir insan belki bir günde 200-250 müşteriyle ilgilenebiliyor telefondan. O müşterinin problemini çözebiliyor iken artık yapay zeka ve otomasyon araçları dakikada 3000 tane müşteriyi analiz edebiliyor. Bakın, dakikada binlerce müşteriyi analiz edebiliyor. O müşteriyle iletişime geçip ihtiyaçlarını çözebiliyor. Böyle bir değişimden bahsediyoruz. İşte bu değişime dünyadaki pek çok insan 2030 yılına kadar hazırlıksız yakalanacaklar. Tıpkı o pandemi dönemindeki gibi. Bir hatırlayın pandemide ne oldu? Pandemi geldiğinde dünyadaki çoğu insan ve çoğu şirket bu duruma hazırlıksız yakalandılar. Ve bir anda her şey başladı hızlı bir şekilde. İşte bu 5 yılki süreçte de yapay zeka aynen bu hızla insan hayatının içerisine girecek ve insanlar ne olduğunu anlamayacaklar. Bu yeni dönemin özelliklerinden birisi de şu, birazcık da para gözünden bakalım. Para dünyada sonsuz. Biliyorsunuz artık sonsuz şekilde para basılıyor. Yani sonsuz şekilde para basılıyor, krediler üretiliyor, türev ürünleri üretiliyor ve dünyada artık katrilyonlarca dolar para var. Trilyonlarca, katrilyonlarca dolar para var. Yani o para uzaya gitmiyor, buhar olmuyor, bir yere kaybolmuyor. Para hep artmaya devam ediyor. Ama o para hep belli bir zümrelerin, belli kişilerin veya şirketlerin elinde toplanıyor. Diğer öte yandan da diğer insanlar da fakirleşiyorlar. Yani bir kesim insan çok zenginleşirken, bir kesim şirket, sınıf veya zümre çok çok zenginleşirken, yeni milyarderler ortaya çıkarken Diğer sınıf da çok çok fakirleşiyor. Yani zengin ve fakir kısım denilen sadece iki ana sınıf ortaya çıkıyor ve artık orta sınıf yok oluyor. Bu içinde bulunduğumuz dönemde de böyle iki zıt finansal sınıf ortaya çıkıyor. İçinde bulunduğumuz bu yeni dönemde zengin ve fakir arasındaki gelir uçurumu gittikçe büyümeye devam edecek. Hatta öyle ki 2027 yılında Elon Musk'ın insanlık tarihinin ilk trilyoneri olması bekleniyor. Yani düşünün, bir insan, bir şahıs dünyanın ilk trilyoneri olabilir ve bu bekleniyor. İşte zengin ve fakir arasındaki uçurum bu şekilde artacak. Bu içinde bulunduğumuz yeni dönemde. Peki çözüm ne? Bizim ne yapmamız gerekiyor? Bu yeni dönemde, bu yeni finansal dönemde hangi adımları atmamız gerekiyor ki yeni dönemin zengin sınıfı içerisinde yer alalım? Şimdi öncelikle şunu farkında olmamız gerekiyor. Benim amacım zengin olmak. Zengin, varlıklı, refah bir hayat yaşamak. Amacım geçinmek değil. Yani ay sonunu getireyim, işte nefes alalım geçin. Bunu her yerde yapabilirsiniz. Bunu gelecekte de yapabilirsiniz. Ama bu yaşamak değil. Yani bu şekilde hani paycheck to paycheck, sadece ay sonunu düşünerek, işte nefes alarak, bu bir yaşam amacı olmamalı. Bizim amacımız zenginleşmek, finansal özgür olmak, gelir akışımızı artırmak, ay sonunu düşünmeden veya parayı düşünmeden refah bir şekilde yaşayabilmek, refah bir şekilde üretmeye devam edebilmek. Amacımızın bu olması gerekiyor. Ben bu kanalı bu yüzden açtım zaten. Finansal refah yolunda ilerlerkenki yolculuğumu sizlerle paylaşmak, öğrendiğim bilgileri sizlerle paylaşmak için bu kanalı açtım. Ve kafa yapımızın bu şekilde olması gerektiğine inanıyorum. Eğer ki gelecekte ben nasıl zengin olabilirim, nasıl refah olabilirim diyorsak bence öncelikli olarak değişen oyunun farkında olmamız gerekiyor ve oyunu yeni kurallarına göre oynamamız gerekiyor. Az önce bu video boyunca da söylediğim gibi oyun değişti ve bu yeni oyunu eski kurallarla oynamaya çalışarak başarılı olamayız. Bize okulların daha önceki sistemin kurallarını öğretmesiyle o kuralları yeni sistemde uygulayarak başarılı olmayı asla bekleyemeyiz. Bu bize yalnızca fakirlik getirir. Bizim amacımız neydi? Zengin olmak, refah bir hayat yaşamak. İşte bunun için yeni oyunu kurallarını öğrenmek ve oyunu kurallarına göre, yeni kurallarına göre yaşamamız gerekiyor. Öncelikle farkında olmamız gerekiyor. İşte bu değişen dünyanın, değişen sistemin ve değişen bu oyunun farkında olarak başarılı olmaya başlayabiliriz. Bir şeyi fark etmek başarıya ulaşmanın ilk adımıdır diye düşünüyorum. Önce farkında olacağız, değişen dünyayı göreceğiz ve buna göre aksiyon planımızı yazacağız. İlk yapmamız gereken şey gelecekte neler değişecek, neler değişmeyecek bunu bilmek. Önce bunun bir anlamak gerekiyor. Yani gelecekte değişecek olan şeyler olduğu gibi az önce bahsetmiştik. Gelecekte değişmeyecek olan şeyler de var. Bunu Jeff Bezos da söylüyor, Amazon'un kurucusu. Bir röportajında şundan bahsediyor. Herkes gelecekte değişecek olan şeye odaklanırken biz değişmeyecek olan şeye odaklanmıştık Amazon'u kurarken. Örnek veriyorum, gelecekte ne değişmeyecek? Ürün çeşitliliği. Müşteri hep Çok çeşitli ürün görmek isteyecek. 2. Müşteri uygun fiyatlı ürün almak isteyecek. Yani uygun fiyat. Müşteri o ürüne uygun bir şey, fiyatlı bir şekilde ulaşmak isteyecek. 3. Müşteri o ürüne hızlı bir şekilde ulaşmak isteyecek. Yani dağıtım, o ürünü teslim etmek. Biz bu üç ana başlığa odaklanarak Amazon'u inşa ettik ve bu yüzden başarılı olduk diyor. Benim de söylemek istediğim gelecekte neler değişecek ve neler değişmeyecek. Bunu oturup düşündüğümüz zaman daha doğru aksiyon alabiliriz. Bunu basitçe zaten ChatGPT'ye, yapay zeka sorduğunuz zaman size çok güzel bir liste veriyor ve bu listeye göre aksiyon planlarınızı yazabilirsiniz. İkinci bir yapmamız gereken şey ise marka inşa etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Yani kişisel ve business markamızı inşa etmeye bugünden itibaren başlamamız gerekiyor. Yani ne alakaya marka inşa etmek diye sorabilirsiniz ama çok önemli. Marka demek itibar demektir. Marka demek para demektir. Yani günümüzde bile finansal zenginlik markalar etrafında döner. Sizin gördüğünüz o bütün ünlüler, zengin, bütün ünlüler, bütün şöhret sahibi insanlar marka oldukları için, kişisel markasını inşa ettikleri için zenginler. Veya aynı şekilde bir şirket bir business markası inşa ettiği için veya etmeyi başardığı için marka değerine sahip. Yani bir şirket neye göre değerlenir? Sadece sattığı ürünlerden değil, marka gücüne göre değeri belirlenir. Yani marka demek para demek. Yani gelecekte robotlar ve yapay zeka yaygınlaştıkça insana olan değer de artacak. Yani sizin diğer insanların arasından öne çıkabilmeniz için kişisel bir markanızı inşa etmeniz gerekiyor. Buna aynı zamanda self marketing de deniliyor. Yani kendi kendinin pazarlaması yapmak, kendi kendinin satışını yapmak. İşte bu kişisel marka inşa etmeyi, self marketing kavramlarını öğrenerek şimdiden, bugünden itibaren aksiyon almamız gerekiyor. Ben geçmişteki en büyük eksiklerimden veya pişmanlıklarımdan birisi şu açıkçası. Yani eksikliğim buydu. Kişisel ve business markası nasıl inşa edilir bunu bilmiyordum. Yani markanın ne demek olduğunu, markanın gücünün ne demek olduğunu bilmiyordum ve bunu yaşayarak öğrendim, tecrübe ederek öğrendim ve ben de şu anda bir marka inşa ediyorum. Kendi kişisel ve business markamı inşa ediyorum. İşte bu yüzden bu YouTube kanalını açtım. İşte bu yüzden bu videoyu çekiyorum. Demek istediğim şey, bugünden itibaren sizler de nasıl marka inşa edilir, nasıl kişisel markamı inşa edebilirim diye düşünüp, araştırıp hızlı bir şekilde aksiyon almanızı ben tavsiye ediyorum. Bir diğer söylemek istediğim konu şu: yapay zekayı düşman olarak görme, onu asistanın olarak kullan. Evet, bu çok önemli bir kavram. Pek çok insan, özellikle teknoloji sektöründe çalışan insanlar yapay zekayı bir düşman olarak görüyor. Çünkü o bizi işsiz bırakacak veya işsiz bıraktığı yapay zekadan dolayı işimizi kaybettik diye onu düşman olarak gören bir kesim var. Bu son derece yanlış. Teknolojiye ve gelişime karşı durarak asla başarılı olamazsınız ki tarih bunlarla dolu. Hiçbir zaman yeniliklere, teknolojiye karşı duran bir kesim hiçbir zaman başarılı olmamıştır. Bizim yapmamız gereken en akıllıca şey şu: yapay zekayı kendi asistanımız olarak kullanmayı öğrenmemiz gerekiyor. Ve bunu yapmayı öğrendiğimiz zaman inanın ki gerçekten iş hayatında, finansal hayatta, kendi özel hayatımızda çok daha verimli, çok daha efektif ve çok daha varlıklı insanlar olacağımıza inanıyorum. Basit tabirle yapay zekayı kullanmayı, yapay zekayla üretmeyi, yapay zeka ile otomasyon kurmayı, bu tarz kavramları öğrenebilirsek gerçekten geleceğin zengin sınıfları arasında yerimizi almış olabiliriz. Ve son olarak da söylemek istediğim şey şu: yatırımlarına devam et. Evet, yatırım yapmaya devam et. Emlak, altın, fonlar, bu tarz yatırımları yapmaya, varlıklar artırmaya, adet artırmaya devam et. Çünkü gelecekte varlığı olan her zaman zengin olmaya devam edecek. En azından zenginliğini korumaya devam edecek. Varlığı olmayan da yoksul kalmaya devam edecek. İşte gelecekte az önce de dedik, ne değişecek ne değişmeyecek. Mesela gelecekte değişmeyecek olan şey barınma ihtiyacı, toprak ihtiyacı, bunlar hiçbir zaman değişmeyecek. Bir insanın ev ihtiyacı, işte bir toprağa olan ihtiyaç hiçbir zaman değişmeyecek. Emlak yatırımı her zaman önemli olacak. Keza işte değişen finansal sistemde altın veya bitcoin yatırımı çok önemli olacak. Özellikle bu teknoloji şirketlerine ve yapay zeka şirketlerine yatırım yapmak, işte bu şirketlerin fonlarını, hisselerini almak çok değerli olacak. Çünkü yapay zeka büyüdükçe, o para kazanmaya başladıkça o hissenin sahipleri olarak yatırımcılar da para kazanmaya başlayacak. Yani bu şu demek, yapay zeka istediği kadar büyüsün, istediği kadar artsın. Siz de onunla birlikte zenginleşiyor oluyorsunuz. Siz de onunla birlikte zenginliğinize zenginlik katıyorsunuz. Bu şekilde kendi refahımızı inşa edebiliriz. Umarım bu videom sende bir farkındalık uyandırmıştır ve sana faydalı olmuştur. Kanalımda işdünyası ve finansal farkındalığını artıracak içerikler paylaşıyorum. Eğer bu tarz konular hoşuna gidiyorsa abone ol ve yorum yazmayı unutma. Bu videoyu da beğen. Şimdilik kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.